Benim yazar olarak bir görevim uyarmaktır. Siz zaten yayında benden sonra da konuşacaksınız. AK Parti koalisyonu kabul ettiği an sisteme yenik düşmüş demektir. AK Parti şunu diyecek. Kardeşim, millet bana ana muhalefet görevi vermiştir. İlgi dönüşünüz yapın. E yapamıyorsanız yeniden seçime girelim. kırk beş gün içinde evet üç ay dört ay bir geçici bu şu anki hükümet yürütecek işleri yeni hükümet gelene kadar ve ondan sonra seçime gidecektir. Bakın bugün herkes diyor ya AK Parti dersini alsın.
Rasim Ozan bir dakika, bir dakika bir dinle de Rasim Ozan. Bak ya sen, ya sen sayı saymasını bilmiyorsun Rasim Ozan ya da yüzde kırk bir oyun ne anlama geldiğini bilmiyorsun.
Latif Bey konuşacak.
Ne demek AK Parti'ye?
Ya Latif, ben ne yaptığımı biliyorum.
Bir dakika ya Rasim.
Allah aşkına benimle tartışma.
Bir dakika kardeşim, bir dakika.
Yayından sonra konuşuruz. Bak şu an Recep Tayyip Erdoğan'ı Beştepe'ye
Bir dakika, ne demek benden sonra konuşursunuz ya? Ne, ne, ne demek benden sonra
Sakin
sıkıştırma planı
konuşursunuz?
olalım. Her
var.
Bir sakin olur musun?
ikinize de sakin olmanızı öneriyorum.
Her türlü koalisyon Recep Tayyip Erdoğan'ı yok etme planının parçasıdır.
Rasim Ozan. Rasim Ozan bir dinle.
Bu oyuna gelmeyelim.
Kardeşim bir dinle de ondan sonra cevabını ver.
Lütfen bu oyuna gelmeyelim. Bazı şeyleri bilerek söylüyorum. Ben böyle durduk yere bu tweetleri atmam.
Rasim Ozan.
Öyle çok tweet meraklısı bir adam değilim.
Rasim Ozan Kütahyalı.
Durduk yere bu konuşmaları yapmam. Durduk yere bu konuşmaları yapmıyorum.
Rasim Ozan Kütahyalı. Rasim Ozan duymuyor musun beni?
Rasim Ozan, biraz bir kulak verebilir miyiz Latif Bey'e?
Bir dinle kardeşim, ondan sonra konuş ya.
Dinliyorum.
Telefonu kapatmak zorunda değilsin hemen. Şimdi yüzde kırk bir oy almış bir parti var burada. En yakın takipçisiyle arasında yüzde on altı fark var. Sen diyorsun ki bana millet muhalefet görevini vermiştir diyecek.
M H P ile koalisyon mu yaptın sana soruyorum.
Ne demek muhalefet görevini vermiştir? Bir dakika kardeşim.
AK Parti M H P ile koalisyon mu yaptın sana soruyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dinle de ondan sonra ondan sonra cevabını ver. Senin de bir düşüncen olabilir tabii ki bir yazar olarak. Bir fikrin olabilir. Bizim de bir fikrimiz, bir düşüncemiz var.
Ya soruyorum sana.
Burada, burada AK Parti'ye vatandaş iktidar görevini vermiştir. Yüzde kırk bir oy vermiştir. Boru değil bu, yüzde kırk bir oy.
Ya ben o anlamda söylemiyorum ki Latif, Allah'ını seversen benim dediklerime biraz derinlemesine bakar mısın ya?
Ama bir dakika, bir dakika kardeşim bir dinle ya. Bak yüzde kırk bir oy vermiştir.
Yani biz bu seçim gecesi bu konuşmayı mı yapacağız?
Burada AK Parti şunu yapabilir.
Zaten şu an bizim birbirimize girmemizi istiyorlar ya.
Allah Allah. Ya Rasim Ozan bak burada ben yorumcuyum, seni konuşturmam.
Bir bütün olmamız lazım.
Bak bura dinamit değil, moderatör değilim, yorumcuyum. Dinle beni, dinle ondan sonra konuş.
Moderatör benim bugün.
Şimdi burada AK Parti, dinle.
Tamam, siz yayınınıza devam edin. Hadi kolay gelsin.
Bur
Ee, bunu da gördük. Rasim Ozan Kütahyalı evet e, telefonu kapattı, yayından ayrıldı.
Telefonu mu kapattı? E Rasim Ozan, yani senin yaptığın var ya şimdi.
Ee,
Bak sen e, gerçekten çok saygısız bir adamsın. Sadece bu kadar söylüyorum. E, başka hiçbir şey söylemiyorum. Aynı televizyonda program yaptığımız için.
Peki.
Evet.
Ee, bir anlaşılamadı, uzlaşılamadı esasında hani.
Şimdi neyse anladık ki Rasim, ama Rasim Ozan Kütahyalı e, onun gibi düşünenler var.
Ya şu Rasim Ozan meselesini kapatsak. Ben de rahat etsem.
<laughs> Onun gibi düşünenler var ama hani çok e, şey
Çünkü geriliyoruz yani. Kapatalım.
Azınlıkta da değiller.
Şimdi bak kardeşim, bazı
düşünenler var.
Azınlıkta da değiller Erkan Bey.
gazeteciler, bu memlekette bazı gazeteciler, bazı gazeteciler bu memlekette bir tanesini de gördük, tamam mı?
Azınlıkta değiller.
Ee, on yıl AK Parti'nin üzerinden cebini doldurup seçime bir gün kala oyum H D P'ye diye bir ihanetin içerisinde olanları da gördük bu memlekette. Tamam mı? O yüzden sadece iktidar etrafındaki insanları değil, etrafındaki gazetecileri de gözden geçirmeli.
Peki bir şey söyle. <laughs> Çok ağır laf konuştun da.
Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Hani senin e, sakin sakin kısaca anlat. Emin Bey de misafirimiz, hani onu da yapmayalım.
Ama bir reklam arası vereyim,
Evet.
Hani ge, gerekçen ne kısaca hani.
ondan sonra rahat rahat konuşalım mı?